Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Biraz saçma şekilde video başlattım biliyorum, kusura bakmayın. Ee, bugün bir turlayacağız. Size kısa video yine paylaşmak için içerik açtım. O ne o ne oluyor orada? Kaza olmuş. Abi geçmiş olsun deyip şuradan uzayalım. Bu yol ağzında da hep kaza oluyor. Çok acil Maltepe'den, gerçi orası da Maltepe, Fındıklı'ya gitmem lazım arkadaşlar. E beşin alt tarafından üst tarafındaki mahalle yani, siz öyle anlayın. Ya da işte ana yolun altındaki mahalleden ana yolun üstündeki mahalleye, bilmeyenler için böyle tasvir ettim. Hava çok güzel bugün. Tam böyle motor sürülmelik bir hava var. Abi tersten geliyorsun. Şu vizörümüzü de kapayalım. Yolumuza bakalım. Motorun alt devirleri çok başarılı. Yani üçüncü viteste böyle düşük devirlerde giderken gazı açtığınızda hop çok güzel toparlıyor yani. Mesela şu an kaça attım? beşteyim. Açtım gazı. Güzel toparlıyor. Ben gitmem etmem demiyor yani.
Ya abi bak. Ya ben sana çarptıktan sonra sinyal vermenin hiçbir anlamı yok. Son anda sinyal veriyor böyle. Bak mesela böyle çeviriyor dönüyor. Abi böyle bir şey yok ya. Sinyal verdiği anda adam dönüyor. Verdiği anda yani. Laps diye. Lan sinyalin o zaman ne anlamı kaldı? Sinyal önce verilir ki. Hani ben birazdan şuraya döneceğim. Birazdan bu tarafa döneceğim demek için. Bunlar bastığı anda dönüyor abi sinyale. Bak bu da öyle. Verdi, döndü, ondan sonra verdi. Döndü sonra dedi ki lan acaba arkamdan biri geliyor mu dedi. Aynaya baktı. Aha dedi iki tane motorlu. Vereyim bari dedi de çarpmasınlar bana. Arabam hasar görmesin.
Aa, kırmızıda geçtik lan. Artık ne düşünüyorduysam düşünüyorduysam. Evet arkadaşlar, kısa bir e, böyle gazlama yaptık. Ben buradaki işlerimi bitirip tekrar video açacağım. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, işlerimi bitirdim. Şu an tekrar dönüyorum. Şöyle uzayalım.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh. My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place.
Arkadaşlar motoru satmayı düşünüyorum, bu motoru. Ama şöyle binip biraz gazlamaya başlayınca ya ben diyorum ki bunu niye satıyorum? Bazen ilana koyuyorum. Hani böyle bir piyasayı test ediyorum falan. Çok satasım da yok yani, biraz tok satıcı oluyorum. Neyse abi koyuyorum. Sonra motora biniyorum böyle çok güzel gazlamalar falan. Diyorum ki ya ben bu motoru niye satıyorum abi? Hani daha ne istiyorum falan. Ha şimdi dersiniz belki ya yüksek C C motorlar var hani. Daha büyükleri var. Ama arkadaşlar şehir içi kullanıyorsunuz, bu yetiyor ya. Hani çok da aman aman böyle yüksek C C'ye ihtiyacım yok. Ha şöyle olabilir, bir benim şehir içi çıkabileceğim maksimum motosiklet bence, yani inşallah büyük konuşmuyorumdur ama sekiz yüz diyorum pardon. beş yüz C C falandır yani. beş yüz C C'ye kadar eyvallah. Ondan sonrası bence biraz gereksiz. Şehir içinde gereksiz. Yanlış anlaşılmasın. Yanlış anlaşılmasın. Yanlış anlaşılmasın ama şehir içinde yeterli yani. Gereksiz değil de yeterli. Hani uzun yola çıkacaksındır arada bir. Arada bir çıkacağın için yetsin diye bir sekiz yüzlük binlik makine alıyorsundur. Çoğunlukla şehir içi kullanacaksındır. E, tabii öyle bir durumda hem şehir içi için hem uzun yol için ayrı ayrı motor alacak halin yok. İkisinde de beni tatmin etsin diyorsan alınabilir. Tabii ben bu motorla yani mesela ee, uzun yola çok çıkmayı düşünmem. Ha, İzmir'den buraya geldim. İşte almaya gittiğimde e, iki kere falan Şile'ye gittim bu motorla yine. İş görüyor mu? Görüyor. İşte yüz elli yüz altmış bantlarında böyle gidebiliyorsun. Hani sınırlarda gidebiliyorsun o da. O da otobanda oluyor yani sadece. O sınırlarını zorladığın zaman otobanda olabiliyor. Ama şehir içinde öyle o hızları görebileceğin zaten yol yok. Ben şuradan şöyle şöyle abi. Şöyle. Eyvallah. Az daha giriyordum arabaya.
Ne diyordum ya? Ha? İşte o yüzden çok büyük motor almaya bence gerek yok şehir içinde. Şimdi bizim bir abi var, İsa abi. Onun bir birkaç tane motoru var. Bu R K S'nin getirdiği ama R K S olmayan, yani markası R K S değil, yurt dışından sadece distribütörü R K S olduğu için R K S sayılan bir tane M B P isimli bir motor var. M B P beş yüz iki C. Pardon, C değil. M B P beş yüz iki. Neyse abi, motora bindim. Çok hoşuma gitti. Aşırı hoşuma gitti. Ama motor hakkında bir araştırma yaptım. Yani ulaşabildiğim bilgiler güzel. Ama işte piyasası yok motorun. O motoru bunu satıp onu mu alsam diye bir düşünmedim değil. Hem şehir içi hem uzun yolda iki tarafta da seni tatmin edebilecek bir tane motor yani. Hızlanmaları çok güzel. Çift silindir. Ee, kaliteli de yapmışlar makineyi. Öyle dandik bir Çin malı gibi değil. Herhalde Keeway üretiyor bunu. Yurt dışında da Keeway olarak geçiyormuş galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir ona bindim. Ee, onun haricinde aynı gün yine bir de dört yüz elli S R'ı olan arkadaş var. Bir de dört yüz elli S R'a bindim. Ee, şimdi ikisini karşılaştırdığımda kendi açımdan S R'ın yatma olayı var ya, şu hani depoya doğru uzanıyorsun. O çok benlik bir şey değil gibi düşünüyordum. Bindikten sonra da aynı düşünmeye devam ettim. Yani fikrimde çok bir değişiklik olmadı. Ama motorun gidişi çok güzel. Ee, sesi çok güzel falan. Ha, kalite yönünden bence o M B P kadar iyi değil. Mesela M B P e, işte iki bin yirmi iki model falan. S R iki bin yirmi üç model. S R'da şimdiden şeyler var. Ee, nedir o? Paslanmalar var. Yani sağ solu metal aksamları paslanmış. E, böyle paslanmaları da görünce insan böyle bir tereddüt etmiyor değil.
Arada kaldım arkadaşlar işte. O yüzden. Ee, S R'ı değil aslında. Arada kalmadım da aslında. Şu M B P'yi alsam mı almasam mı? Bu düşünce arasında bir aradayım. Veya kışın hiç motora binmeyeyim. İşte vardır herkesin borcu harcı. Ben de borçlarımı kapatayım. Kış boyu motor kullanmayayım. Önümüzdeki sezonun girişinde, girmeden bir tık önce falan güzel bir tane motor alırım diye düşünüyorum. Çünkü borç arkadaşlar harbiden insanın belini büküyor. Almalı mıyım, almamalı mıyım? Ee, fikriniz varsa motor ile ilgili o bahsettiğim R K S'nin getirmiş olduğu, e, M B P beş yüz iki isimli motoru almayın diyen arkadaşlar varsa, işte ben kullandım lanet şöyle rezil böyle rezil diyebilecek arkadaşlar varsa, hani internette karşımıza çıkmayan bilgiler varsa onları yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de ona göre bir yol haritası çizerim kendime. Sevinirim. Her gün bir yerlerden abi şu sular sızıyor. Ya boş yere yola su akıtmak yasaklanmalı bence ya. Baksana çamaşır suyu koktu resmen. Yani neyli su saldığım bile belli değil. Bir su salıyorsun ama neyli bir su. Sudan kedi köpek içiyor da olabilir. Yani o hayvanlar zehirleniyor da olabilir. Ben o zaman asit, kezzap her şeyi karıştırayım. Ne oldu dayı? Her şeyi karıştırayım. Yola dökeyim. Gelişi güzel dökeyim. Böyle tonlarca caddeden aşağı aksın gitsin. E kimse gelip bana demeyecek mi kardeşim ne döküyorsun? Çok saçma değil mi yani? Bu döktüğün şey nedir? Saf su mu yoksa zehirli atık mı? Yani bunun işte bundan çıkan koku, gaz her neyse bizi zehirleyebilecek bir şey mi? Değil mi? Kedi köpek bundan su içer, kuşlar bundan su içer. Zehirlenir, ölür mü, ölmez mi? Bunu sorgulayanın evet olmaması kötü bir şey.
O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.